Bugünkü dersimizde sizlerle biliyorsunuz geçen haftaki dersimizde tarih bilimine yardımcı bilim dallarından bahsetmiştik. Bugün dediğim gibi sizlerle arkadaşlar geçen hafta anlatmış olduğumuz yerden devam ederek konumuza devam edeceğiz. Evet, geçen hafta anlatmış olduğum konulardan arkadaşlar bakalım bir tarihe yardımcı bilim dallarından bahsetmiştik. Bunlar önemliydi. Bunlar önemli arkadaşlar. Gerek üniversite sınavında karşımıza çıkacak. Yani her zaman karşımıza çıkar arkadaşlar bunlar. Nelerdi onlar? Bir bakalım isterseniz. Evet. Arkeoloji. Arkadaşlar arkeoloji kazı bilimiydi. Coğrafya yeryüzü bilimi, yer bilimi. Filoloji dil bilimi. Kimya, kimya biliyorsunuz fen bilimleri grubuna giriyor. Ancak kimyanın karbon on dört metodu var. Karbon on dört metoduyla arkadaşlar kemiklerin yaşları hesaplanıyor. O yüzden kimyada tarih yardımcı bilim dalları grubuna giriyor. Epigrafi. Epigrafi kitabe bilimidir arkadaşlar. Kitabeleri inceler. Hani demiştik ya tarihte yer, zaman, sebep, sonuç ilişkisi önemliydi. Kronoloji arkadaşlar tarihteki olan olayların belli bir sıraya göre dizilimidir kronoloji. Yani zaman bilimidir arkadaşlar. Genealoji adı üstünde soy bilimi. Mesela bugün e, soy bağımız vardır bizim. Hem anne tarafından hem baba tarafından arkadaşlar. İşte o soyları inceleyen bilime biz genealoji diyoruz. Etnografya kültür bilimidir arkadaşlar. Kültürleri inceler. Toponomi, topografya vardır mesela. Topografya e, özellikle barajlar, yollar, e, kaldırımlar yapılırken arkadaşlar ölçümler yapılır. Toponomi yer bilimidir arkadaşlar. O topograf tamamen ölçümle alakalıdır. Ama toponomi yerleri inceler. Heraldik. Heraldik arkadaşlar arma bilimidir. Paleografya. Paleografya eski yazı bilimidir arkadaşlar. Osmanlıca, Farsça e, onları inceler. Antropoloji ırk bilimidir. Nümizmatik, biliyorsunuz nümizmatik banka matikten aklımıza gelecekti. Sonu matikle bitiyor. O yüzden arkadaşlar parayla ilgilidir. Eski paraları inceler. Diplomatik de arkadaşlar siyasi belgeleri inceler. Bunlar önemli sevgili gençler. Yani şu an biz dokuzuncu sınıfız ama on ikinci sınıf olduğumuzda T Y T sınavına gireceğiz biliyorsunuz. Orada bunlardan sorumlu olacağız. Hemen hemen her denemede, her Ö S Y M sınavında arkadaşlar bunlarla karşılaşacağız. O yüzden bunları unutmayacağız değerli gençler. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum.
Tarihin yöntemi vardı. Bilimsel bir araştırma yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Önce kaynak taraması yapılır. Kaynak taramasından sonra arkadaşlar konular tasnif edilir, yani sınıflandırılır. Daha sonra tahlil, çözümleme aşaması vardır. Tenkit, eleştiri kısmı vardır. En sonunda arkadaşlar terkip dediğimiz yazma kısmı vardır. Allah izin verirse üniversiteye gittiğinizde arkadaşlar, nasıl mesela lise hayatınızda öğretmenleriniz size proje ödevleri veriyor. O proje ödevlerini belli bir aşamaya göre yapmanız gerekiyor. Üniversiteye gittiğinizde üniversite son sınıfta tez yazacaksınız. Tezleri yazarken arkadaşlar bu basamaklara göre yapacaksınız. Yani buradaki sıralama önemli. Kalkıp siz ilk etapta yazmaya çalışırsanız bütün emeğiniz boşa gider. Eğer çünkü orada öğretmeniniz beğenmeyebilir veya hocanız beğenmeyebilir. Her şeyiniz alıp çöpe atmak zorunda kalırsınız. O yüzden bu basamakları iyi düşünmemiz, iyi analiz etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim tarihin konusuna. Dedik ya, tarihin konusu insanlardır arkadaşlar. Tarihin tanımını yaptığımızda ne demiştik? Tarihi insan topluluklarının geçmişte meydana getirdiği her türlü etkinlikleri yer, zaman, sebep, sonuç, belgelere dayanarak objektif bir biçimde inceleyen bilim dalına biz tarih diyorduk. Arkadaşlar burada bir tarihi olay var, bir de tarihi olgu var. Bu da önemli. Yani bu da normal hayatımızda aslında karşılaşıyoruz arkadaşlar. Tarihi olay, tarihi olgu. Arkadaşlar olayın başlangıç ve bitiş tarihi bellidir. Olayların başlangıç ve bitiş tarihi bellidir. Atıyorum Anılcan Sevgil yirmi Haziran iki bin beş tarihinde dünyaya geldi. Anılcan Sevgil'in doğum tarihi belli arkadaşlar, olaydır. Onun doğumu. Atıyorum nedir mesela? on beş Temmuz. on beş Temmuz darbesi ne zaman gerçekleşti? on beş Temmuz iki bin on altı yılında gerçekleşti. Veya İstanbul'un fethi yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde ger- gerçekleşti. Yani tarihi olayda netlik var arkadaşlar. Netlik. Tarihi olguya geldiğimizde olayın başlangıç ve bitiş tarihi belli değildir. Uzun bir zaman alır. Uzun bir zaman alır arkadaşlar. Mesela yaprağın sararması.
Sararma birden olmuyor. Ne yapıyor? Zamanla oluyor arkadaşlar. Veya insanın yaşlanması. Yaşlanma, bugün gencim, yarın yaşlanacak mıyım ben? Hayır. Zamanla. Veya elimin morarması. Elimi vurdum ben duvara. Ne yaptı? Darbe aldı, şişti. Ne yapıyor? Morarma zamanla oluyor arkadaşlar. Hemen vurulmaz olmuyor. O yüzden tarihi olay ile tarihi olguyu karıştırmayacağız. Mesela biliyorsunuz Türkler Anadolu'ya gelmeden önce Anadolu'da Bizans İmparatorluğu vardı. Yani Hristiyan halk vardı. Türkler Anadolu'ya geldiklerinde Anadolu'yu birden mi Türkleştirdiler, İslamlaştırdılar? Anadolu'ya birden mi hakim oldular? Hayır. Anadolu zamanla Türkleşti, İslamlaştı. Bu neye giriyor arkadaşlar? Tarihi olguya girer. Türklerin Malazgirt Meydan Muharebesi'ni kazanarak Anadolu'ya girmesi olaydır. Ama Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması tarihi olgudur arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle tarihi olay ile tarihi olguyu karıştırmayalım sevgili gençler. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Burada tarihin bize ne gibi faydaları vardır? Biliyorsunuz mesela, biliyorsunuz arkadaşlar, e, ilkokul ikinci sınıfta yanlış hatırlamıyorsam hayat bilgisi dersinizde başlar. Dördüncü sınıf olduğunuzda sosyal bilgiler, ortaokul, ilkokulda, ortaokulda sosyal bilgiler, işte liseye geçtiğinizde arkadaşlar tarih dersiniz vardır. Bu üniversite yıllarında da tarih dersi vardır arkadaşlar. Yani tarih bizim her alanımızda bilmemiz gereken bir derstir arkadaşlar. Tarihin bize ne gibi faydaları var? Tarih öğrenmemiz bize ne gibi katkıda bulunabilir? Onlara bakalım. Bir, insanların düşünme yeteneğini geliştirir. Doğru. Ne yaparız? Olayların irdelenmesini kafamızda gerçekleştiririz arkadaşlar. Yorarız kendimizi. Şöyle olsa nasıl olurdu, böyle olsa nasıl olurdu diye. Dolayısıyla düşünme yetimiz gelişir. Bir şeyleri araştırıp öğrenerek kültür seviyemiz de artar arkadaşlar. Mesela hiç unutmam, ee, bir tanıdığımız var bizim. Adam ilkokul mezunu. Belki ilkokulu da bitirmemiş olabilir. Ya o kadar çok tarih bilgisine sahip ki adam okumuş arkadaşlar.
İlkokul mezunu bile değil ama tarihe merakı olduğu için her şeyi biliyor hemen hemen. Herhangi bir tarih konusuyla ilgili muhakkak ki muhakkak bir görüşü olabiliyor. Ne yapmış? Kendini geliştirmiş. Kimi edebiyat alanında kendini geliştirmiştir. Kimi arkadaşlar fotoğraf veya sanat alanında kendisini geliştirmiştir. Ne yapıyor? Bu durumlar arkadaşlar bizim kültür seviyemizi yükseltiyor. Günümüz olayların daha iyi anlaşılmasını ve gelecekle ilgili daha sağlıklı planlar yapmamızı sağlar. Mesela bir yatırım yapacağız. Çarşıya dükkan açacağız. Ne yaparız? Ee, tuhafiye dükkanı mı açacağız? Kundura dükkanı mı açacağız? Tahta kalemi açacağız? Bir değerlendiririz. Hangisini açarsak daha çok para kazanırız? Hangi sektöre girersek daha sağlıklı bir karar vermiş oluruz? Onları ne yaparız arkadaşlar? Bu şekilde gerçekleştiririz. Empati. Yani kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koya, koyma düşüncesi arkadaşlar empati. Bu da empati düşüncemizi geliştirir. Olaylara geniş açıdan bakmamızı sağlar. Doğru. Tek yönlü düşünmeyi reddeder tarih arkadaşlar. İnsan, aile, millet, vatan gibi değerlerin bizde güçlenmesini sağlar arkadaşlar. Mesela ne yapıyoruz? Biz ecdadımızdan onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Bizim milli duygularımız kabarıyor. Ne yapıyoruz? Onlarla onur duyduğumuzu gösterir. Çünkü geçmişimizi öğretir arkadaşlar. Araştırma, kanıt kullanma, sorgulama, neden sonuç ilişkisi kurma, eleştirel düşünme gibi ve benzeri becerileri kazanmamızı sağlar arkadaşlar tarih. İşte tarih bize bu saymış olduğum değerleri kazandırır arkadaşlar. Şimdi gelelim tarihin sınıflandırması var. Onlara bakalım isterseniz. Tarih çeşitleri veya tarih bölümleri diyoruz arkadaşlar. Şöyle. Hı. Yazılışlarına göre tarih var. Kapsamına göre tarih var sevgili gençler. Konusuna göre, zamana göre ve mekana göre tarih var. Yazılışına göre, bunları anlatacağım tekrardan arkadaşlar. O yüzden iyi bilmemiz gerekiyor. Hikayeci tarih. Adı üstünde arkadaşlar, hikayeci tarihte olaylar hikaye tarzında anlatılır. Öğretici tarih bugün okullarımızda bizlere tarih dersinin anlatılmasıdır arkadaşlar öğretici tarih. Belli değerlerin nesilden nesile aktarılmasını sağlar. Şu an biz okullarımızda öğretici tarih programını uyguluyoruz. Kronik tarih vardır. Olayların belli bir kronolojiye göre dizilimini sağlar. Araştırmacı tarih vardır. Bu daha çok bilimsel tarih olarak da geçer arkadaşlar. Hani demiştik ya tarih İnsan toplulukların geçmişte meydana getirdiği her türlü etkileri, yer, zaman, sebep, sonuç, belgeler, objektiflik. O tarihin dört unsurunda olması gerektiği bir tarihtir arkadaşlar. Daha çok bilimsel araştırmalarda araştırmacı tarih kullanılır. Sosyal tarih vardır. Olayların sosyal yönlerine değinilir arkadaşlar. Bunlar yazılışlarına göre tarihtir. Şöyle bir diyelim. Yazılışlarına göre tarih. İki, kapsamına göre tarih vardır. Kapsamına göre nedir arkadaşlar? Genel tarih, özel tarih. Bak adı üstünde genel, özel. Bir Türkiye haritası var, bir de dünya haritası var. Hangisi daha genel? Dünya haritası daha genel. Hangisi daha özel? Türkiye haritası daha özel. Bir Marmara bölgesi haritası var, bir de Türkiye haritası var. Hangisi daha genel? Türkiye haritası daha genel. Hangisi özel? Marmara bölgesinin haritası özeldir arkadaşlar. Daha da derine inelim. Bir Marmara bölgesinin haritası var. Bir de Sakarya haritası var. Hangisi daha geneldir? Marmara bölgesinin haritası daha geneldir. Hangisi daha özeldir? Sakarya haritası daha özeldir. Burada arkadaşlar bir dünya tarihi vardır. Bir de atıyorum e, Anadolu tarihi vardır. Hangisi daha geneldir? Dünya tarihi. Hangisi daha özeldir? Anadolu tarihi. Ne yapıyor? Adı üstünde e, kelimenin içeriğine göre arkadaşlar o zaten o anlam bize veriyor. Konusuna göre. Dinler tarihi var, sanat tarihi var, bilim tarihi var. Bu şekilde arkadaşlar farklı farklı konuya göre ne yapılıyor? Dağılım gösteriyor. Zamana göre olay gerçekleşmiş olduğu zamana göre ne yapılır? Tarihte vardır. İşte Cilalı Taş Devri vardır. Efendime söyleyeyim. İlk çağ tarihi vardır, orta çağ tarihi vardır, yakın çağ tarihi vardır. yirminci yüzyıl, on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl tarihleri de vardır. Bunlar hep dediğimiz gibi ismini arkadaşlar bulunduğu çağdan alıyorlar. Mekana göre tarih var. Mekan neredir? Yerdir arkadaşlar. Mesela on, e, dokuzuncu sınıf anlatıyorum ben şimdi. dokuz A sınıfının belli bir alanı vardır. Mekan bellidir arkadaşlar. Mesela ne dersiniz? Anne bugün sınıfımızda kolumu duvara vurdum veya masaya çarptım. Nerede olmuş? Sınıfta olmuş. Hangi sınıfta? dokuz A sınıfında olmuş. Burada da arkadaşlar tarih ismini olayın gerçekleştiği yerden alıyor. Türkiye tarihi. Adı üstünde Türkiye'de gerçekleşmiş. Avrupa tarihi. Avrupa kıtası bellidir arkadaşlar. Avrupa'da gerçekleşmiş. Orta Asya tarihi. Orta Asya'nın yeri de bellidir. Orada gerçekleşmiştir. Ne yapabiliriz? Bunları bu şekilde sınıflara ayırabiliriz. Bunlar önemli. Muhakkak ki muhakkak arkadaşlar bunları iyi bilmemiz gerekecek. Yani burada hemen hemen şu yazılışlarına göre tarihte biraz karıştırırız. Zaten şunlar arkadaşlar gerek kapsamına göre olsun, gerek zamana göre olsun, gerek mekana göre olsun, gerekse konusuna göre olsun. Bunlar başlıktan da e, anlaşıldığı gibi basit kavramlardır.
Evet. Devam ediyorum sevgili gençler. Ha, mesela burada evet anlatmış zaten. Bunları geçelim. Bunları geçelim. Evet. Şimdi şu tarihin devirleri var. Arkadaşlar, tarih ikiye ayrılıyor. Şöyle. Tarihi ikiye ayıran bir buluş var. O buluş sayesinde tarih ikiye ayrılmış. Buna biz ne diyeceğiz? Yazının icadı diyeceğiz. Yazının icadından önceki döneme tarih öncesi devirler, yazının icadından sonraki döneme ise arkadaşlar tarihi devirler diyeceğiz. Tarih öncesi devirlerde isimler arkadaşlar kullanılan araç gereçlere göre isimlerini almıştır. Taşı kullanmışlar, döneme taş devri demişler. Daha sonra iyice kendini geliştirmişler, madene geçmişler, döneme maden devri demişler. Daha sonra yazı bulunmuş arkadaşlar. Yazı bulduktan sonra ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ gibi bir takım tarihi çağlar başlamış. Şimdi mesela tarih öncesi devirler taş devri, maden devri diye ikiye ayrılır. Bunları ben size ayrıntılı bir şekilde anlatacağım zaten. Taş devri, kaba taş, yontma taş, cilalı taş. Maden devri arkadaşlar kullanılan madene göre bakır, tunç, demir. Gelelim yazının icadından sonraki döneme. Buna biz tarihi devirler diyeceğiz. İlk çağ. Yazının icadıyla başlar, kavimler göçüyle sona erer. Arkadaşlar bir tarihi çağın açılıp kapanabilmesi için olayların evrensel olması gerekir. Yani öyle kolay kolay bir çağ kapatıp bir çağ açmak mümkün değildir. O yüzden bir çağın kapanıp yeni bir çağın açılabilmesi için olayların evrensel, yani dünyadaki bütün insanlığı etkilemiş olması gerekir. Mesela şu an dünyada bir koronavirüs salgını var. Bu salgın bütün dünyayı etkiliyor. İnsanlık etkileniyor. Belki bunun sonucunda arkadaşlar bir çağ kapanıp bir çağ açılacak. Onu bilemiyoruz. Onu zaman gösterecek. Ama şu anki süreç dünyadaki bütün insanlık etkileniyor. Evet. Dediğimiz gibi bir çağın kapanıp bir çağın açılabilmesi için arkadaşlar olayların evrensel olması gerekiyor. İlk çağ dedik, yazının icadıyla başlar, kavimler göçüyle biter. Orta çağ kavimler göçüyle başlar, İstanbul fethiyle biter. Yeni çağ İstanbul fethiyle başlar, Fransız ihtilaliyle biter.
Yakın çağ Fransız ihtilaliyle başlar, günümüze kadar devam eder arkadaşlar. Bunlar önemli. Bunları ilerleyen dersimizde tekrardan anlatacağım sizlere. Evet, devam ediyorum sevgili gençler. Mesela bir de tarihte milattan önce ve milattan sonra kavramları vardır. Nasıl tarih çağlar ve tarihçi çağlar diye ikiye ayırıyorsak, tarihi dönemleri de arkadaşlar milattan önce, milattan sonra diye ikiye ayırırız. Milat Hazreti İsa'nın doğumudur. Dolayısıyla ona biz sıfır deriz. Hazreti İsa'nın doğumu. Miladi takvimde arkadaşlar zaten biliyorsunuz milat olarak Hazreti İsa'nın bir Ocak'tır o. Hazreti İsa'nın doğum yıl dönümüdür arkadaşlar. Evet. Şimdi milattan önce ve milattan sonra kavramlarına bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi okları hem aynı yönde hem ters yönde yaptık. Arkadaşlar milattan önceki yıllar günümüze yaklaştıkça, şu rengimi değiştireyim. Milattan önceki yıllar günümüze yaklaştıkça görmüş olduğunuz gibi rakamsal değer olarak azalıyor. Yani milattan önce beş bin yılı mı günümüze daha yakın? Milattan önce yüz yılı mı günümüze daha yakın? Evet, milattan önce yüz yılı günümüze daha yakın. Milattan önceki yıllarda rakamsal değer arttıkça günümüze uzaklaşır. Rakamsal değer azaldıkça, milattan önceki yıllar arttıkça günümüze, rakamsal değer olarak azaldıkça günümüze yakınlaşır. Gelelim milattan sonraki yıllara. Milattan sonraki yıllar günümüze yaklaştıkça rakamsal değer olarak ne yapar? Artar. Atıyorum bin sekiz yüz yılı mı günümüze daha yakındır? bin dokuz yüz yılı mı günümüze daha yakındır? Tabii ki bin dokuz yüz yılı. Milattan sonraki yıllarda arkadaşlar günümüzden uzaklaştıkça rakamsal değer olarak ne yapar? Azalır. O yüzden bunları unutmayacağız. Çeyrekler vardır. Tam, yarım, çeyrek yıllar arkadaşlar. Burada nasıl sıfır yirmi beş birinci çeyrektir. İşte yirmi beş elli ikinci çeyrek, elli yetmiş beş üçüncü çeyrek, yetmiş beş yüz de dördüncü çeyrek olarak algılanır arkadaşlar. Evet sevgili gençler. Yani devam ediyorum ben. Heh. Takvim vardır. Takvim zaman çizelgesidir arkadaşlar. Takvim bize zamanı gösterir. Türklerin tarihte kullanmış olduğu takvimler vardır. Hangileridir o takvimler? on iki hayvanlı Türk takvimi vardır mesela. Türkler on iki hayvanlı Türk takvimini kullanmışlardır. Bu güneş yılı esaslı takvim. Takvimler güneş yılı esaslı vardır. Bir de ay yılı esaslı vardır. Tabii hangisi daha e, net bilgiler içerir derseniz güneş yılı esas takvimler daha net bilgiler içerir arkadaşlar. Çünkü güneş yılı esaslı da bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat olarak belirlenmiştir. on iki hayvan, özür diliyorum. on iki hayvanlı Türk takvimi var arkadaşlar. Bak, Türkler geçmişte hayvancılıkla uğraştığı için yıllara hayvan isimlerini vermişler. Ve bu takvim güneş yılı esas takvimmiş arkadaşlar. Hicri takvim var. Ay yılı esas takvimdir. Ay yılı esas takvimde bir yıl üç yüz elli dört gündür arkadaşlar. Ay yılı esaslı takvimde bir yıl üç yüz elli dört gündür. Bugün dini günler, dini bayramlar hep on gün geriye gider. Atıyorum bu sene biz yirmi dört Nisan'da Ramazan başlangıcı yaptık. Seneye arkadaşlar on gün geriye gideceğim. on dört Nisan'da Ramazan başlangıcı yapacağım. Ne yapılıyor? Her yıl dediğimiz gibi geriye gidiyor. Celal takvimi var. Yine Büyük Selçuklular döneminde kullanılan bir takvimdir. Güneşli esas takvimdir arkadaşlar. Bunu Celal takvimini Ömer Hayyam hazırlamıştır. Rumi takvim var. Osman, yine güneşli esaslı arkadaşlar. Osmanlı'da daha çok mali işlerde kullanılan bir takvimdir. Bir de miladi takvim var. İşte Cumhuriyet'in ilanından sonra çağdaşlaşma, modernleşme doğrultusunda bin dokuz yüz yirmi altı yılında arkadaşlar yürürlüğe giren takvimdir. Miladi takvim ve şu an biz hala ne yapıyoruz? Miladi takvimi kullanmaya devam ediyoruz. Neden kullanmaya devam ediyoruz? Çünkü ilişkilerimizde arkadaşlar Avrupa esaslı olduğu için daha çok Avrupa ile ticari ilişkilerimiz modernleşme olsun, ticaret olsun, ekonomi olsun sürekli iletişim halinde olduğumuz için e, miladi takvimi kullanıyoruz. Bunları geçelim. Geçelim. Evet gençler. Aslında sizlerle bu etkinliği yapmak istiyordum ama vaktimiz kalmadı. Ee, sizler bu etkinlikleri arkadaşlar ünitelerimiz bittikçe o üniteyle ilgili gerek Milli Eğitim'deki Milli Eğitim Bakanlığı vermiş olduğu kitaplardaki ünite değerlendirme sorularını, gerekse arkadaşlar öğretmenlerinizin aldırmış olduğu işte soru bankalarıdır, konu anlatımı kitaplardır. Yani o kitaplardaki etkinlik sorularını bitirelim arkadaşlar. Mesela sizlerle konu tekrarı yapıyoruz. Birinci üniteyi hemen hemen bitirdik arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili soru çözmemiz gerekiyor. Açacağız kitaplarımızı, konu tekrar testlerimizi çözeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde sizlerle ilk çağ uygarlıkları var. İlk çağ uygarlıklarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın gençler.